Merhabalar, merhabalar. Bugün size Emlak City'yi tanıtacağım. Emlak City oyunu aldık. Bunun nasıl oynanacağı hakkında bilgi vereceğim. Hem de oyunu görmüş olacaksınız. Oyunu açıyoruz şu şekilde. İçinden böyle bir şey çıkıyor. Emlak City, Emlak Ticaret Oyunu. Burada tanıtım kartı var. Gayrimenkul satış yazıyor. Kullanım kılavuzu. Kutu içeriği. 1 adet oyun platformu, 8 adet piyon, 28 adet tapu senedi, 13 adet fırsat çarkı kartı, 14 adet kamu fonu kartı, 32 adet ev, 12 adet otel, 2 adet zar, 210 adet para. Diyor ki her oyuncu bir piyon seçerek başlangıç noktasına yerleştirir. Fırsat çarkı ve kamu fonu kartlarını yukarıda gösterildiği gibi oyun alanına yerleştirin. Diğer malzemeleri oyun kutusundaki özel bölmelere yerleştirin. Her oyuncuya 15.000 TL dağıtılır. Bu dağıtım aşağıdaki gibi olmalıdır. Yani 5 tane onluk, 2 tane yüzlük, 1 tane 500'lük, 1 tane 50'lik, 1 tane 200'lük, 4 tane 1000'lik şeklinde. 2 tane de 5000'lik şeklindeymiş. Oyunculardan biri bankacı olmalıdır. Fakat oyuncu sayısı 5'i geçerse bankacı aynı zamanda oyuncu olamaz. Oyunda bankacının yapması gerekenler: Oteller ve tapu senetleri oyuncular satın alana kadar bankacıya aittir. Bunları satmak da bankacının görevidir. Bankacı ayrıca şunlarla görevlidir. Maaş ve ikramiye ödemeleri, ipotek karşılığında borç vermek, satın alınan mülklerin tüm vergi, ceza, alacak ve faizleri tahsil etmek, açık arttırma ve arsa satmak. Banka asla iflas etmez. Bankaların parası biterse bankacı boş bir kağıda ihtiyaç miktarını yazar ve o değerlerdeki para olarak kullanabilir. Evet. Oyunun genel mantığı buymuş arkadaşlar. Bu oyunun asıl mekanı. Burada oyun oynuyoruz. Fırsat çarkı. Burada evler var, arsalar var, havaalanı, gelir vergisi buraya düştüğünüz zaman başlangıç noktası burası. Burada poşetlerin içinde piyonlarımız, bunlar oyuncular için, zarda ilerleyeceğimiz hamleler için. Burada da satın aldığımız yerlerin üstüne bizim olduğuna dair koyacağımız işaretler bunlar. Bu şekilde buradan başlatıyoruz. İşte zar attığımız zaman mesela burada diyor ki hapis. Hapise girince bir kural vardı, onu unuttum. Bunlar paralarımız.
Şöyle. Bunlar da arsalar. Bakalım. Milas Bodrum Havaalanı. Kirası 300 TL. 2 istasyon 600 TL. 3 istasyon 1200 TL. 4 istasyon 2400 TL. İpotek değeri ise 1250. Kartalkaya tapu senedi. Bu şekilde bunlar da arsaların senetleri oluyor. Burada kamu fonu var. Fırsat çarkından çıkan, yine bunun içinde, muhtemelen bunun içinde fırsat çarkından çıkanlar. Bunlar paralarımız. He, fırsat çarkından çıkanlar. Kamu fonu nerede? Paralardan görünmüyor ki. Çok zenginim. Ha ha ha. Paralarıma bakın. Bu paraları da banka sahibi elinde tutuyor. Herkese dağıtıyor. Yani bunların altında bir şey var mı? Yok. Oyun genel olarak bu şekilde. Oynanışı güzel. Birkaç kişiyle oynanırsa.